Cemre, Cemre'yi Melek öldürdü. Melek katil. Alo Hakan, Hakan, Hakan. Alo. Melek kaçıyor diyorum.
Katil. O zaman iyi ki yapmışım. İyi ki öldürmüşüm Cemre'yi. İyi ki. Ben sana sahip olamadıysam sana Cemre de sahip olamadı. Sana Nazlı da sahip olamadı. Kimse sahip olamayacak sana, anladın mı?
Sen öldürdün Cemre'yi.
Nazlı!
Kusura bakma Nazlı Hanım. Ama bu oyunun tek bir kazananı olacak.
Nazlı!
Annem gelecek ya.
Evet canım.
Sen, ben, annem üçümüz birlikte mi yaşayacağız?
Siz aslında hiç birlikte olmadınız. O hiç hatırlayamadığınız bir gece vardı. O gece sizin düşündüğünüz gibi şeyler yaşanmadı. Yani Melek hamile değildi, hiç de hamile olmadı.
Hayır dedim sana. Anladın mı beni? Kenan!
Melek! Melek sakın!
Çekilin gidin buradan. Yemin ederim ki öldürürüm bunu.
Günlük dizi Canım Annem yeni bölümleriyle hafta içi her gün T V sekizde.